Tatlılar. Evet Esin, senin gibi tatlılar. Minnoş minnoş senin gibiler. Şevkat, sen beni beğeniyorsun değil mi? Evet, sensiz olmaz ya bu hayat. Doğru, hayat böyle sensiz olmaz. Yani ama çok, ne zaman evleneceğiz? Evleneceğiz. Seni babandan isteyeceğim, merak etme. İsteyeceksin ama ne zaman? Merak etmeyiz. Ben seni almadan buradan şuraya gitmem. He, tamam Şevkat, tamam. Yani Esin, ben seni seversem ömür boyu severim. Aşkım benim. Yani. Esin, yemekler hazır mı? Hazırlıyorum sevgilim. Hazırlıyorum Şevkat. Merak etme. Şu işi de koyduk mu? Patatesi oldu. Tuzunu da ekleyelim. Hadi Esin, hadi. Hazırlıyorum Şevkat. Bekle. Şu tabakları da şuraya yerleştirelim. Heh, yerleştirelim. Ben şu içecekleri de koyalım. Şuraya. Portakal, yeşil, mandalina, her şey koyalım.